İstanbul'da özellikle veya Türkiye'de olası bir depremde konutların güvenliği, sağlamlığı son derece önemli. Artık bunu hepimiz biliyoruz ama konutların, dairelerin içinde eşyaların konumlandırılması da, doğru konumlandırılması da yaralanmamamız açısından deprem esnasında yine bir o kadar önem taşıyor. İşte detaylar.
Televizyon ünitelerimiz duvara sabitlenmiş. E, altındaki dresuarımız yine e, duvarlarımıza sabitlenmiş.
İzmir'de yaşanan altı nokta altılık deprem konutların güvenliği kadar evlerde bulunan eşyaların sabitlenmesinin önemini de bir kez daha ortaya çıkardı.
Buradaki çalışma masamızı hem duvardan hem de yerden sabitleyip devrilmesini önlemiş olduk.
Bilinçli bir dekorasyon yaralanma riskini de en aza indirmek anlamına geliyor. Yapılan araştırmalar ilginç bir gerçeği ortaya çıkardı. Deprem anında iç mekanda eşyalar üzerimize devrilebiliyor. Çıkış yollarımızda bulunan mobilyalar tahliyeyi zorlaştırıp kaçışımızı engelliyor. Örneğin evinizdeki avizeler. Çoğumuzun evinde ağır metal avizeler var. Olası bir deprem anında o avizenin kafanıza düşmesi ciddi bir yaralanmaya sebep olabilir.
Avize yerine spot aydınlatma kullanıp olası depremde yaralanmamızı en e, aza indirebiliriz.
İşte yatak odasından salona evin her köşesi için deprem güvenlikli dekorasyon önerileri.
Pencereler e, önüne yataklarımızı, koltuklarımızı konumlandırmamalı. Olası bir depremde pencerelerin patlamasıyla yaralanma riskimiz çok fazladır. Yatak odamızda da e, gömme dolaplarımızı yine kullandık ve önünde cam yerine, ayna yerine e, ahşap kaplama kullandık.
Dolaplarınız dolaba monte ya da mümkünse gömme olsun.
Beyaz eşyalarımız, televizyon ünitelerimiz, kütüphanelerimiz, e, giyinme dolaplarımız duvara monte edilmeli, sabitlenmeli. E, yapabiliyorsak gömme dolaplar haline getirmeliyiz.
Ev dekorasyon ürünleri de bilinçli seçilip doğru yerde konumlandırılmadığında önemli yaralanmalara sebep olabilir.
Yatak başları ve koltukların e, üstlerinde ağır tablolara da yer vermemeliyiz. E, raflarımızda cam vazo artık kullanmamamız bence e, daha uygun olmaktadır. Onun yerine metal ve ahşap aksesuarlar ve vazolar kullanırsak olası yaralanmalardan kendimizi önlemiş oluruz.